Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kingdom Rush serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ihti- final bölümü, final videosu e, ihtimali e, taşıyan bir video arkadaşlar bu arada bu. E, zaten e, siz başlıkta belki yani final olduysa bile final zaten şu an görüyorsunuz, anlamışsınız ama arkadaşlar ben şu an bilmiyorum final mi değil mi bilmiyorum arkadaşlar. En son hatırlarsınız arkadaşlar, en son geçtiğimiz bölümlerde e, gene lavlı bölümlerde, yanardağın olduğu bölümlerde savaşmıştık. E, lav golemleriyle karşılaşmıştık. Tam şu ortada ki merkezden çıkıyordu biriniz üzere, sonradan işte son dalgada geldi, gelmişler yanlardan. E, nekromanserlerle kap, kapışmıştık arkadaşlar. Ölü çağıranlara baya baya yani kapsamlı olmaya baş kapsam olmuştu yani, baya düşmanlarımız genişlemişti ve en e, güzel yanlarından biri de arkadaşlar, en güzel özelliklerinden biri de en son videomuzun e, yeni bir karakter, yeni bir hero açtık ve bu oyun, bu hero arkadaşlar bilmiyorum ama sırf sonda olduğu için bunu söylüyorum yani. Bence yani belki de şeydir bu, hani sonda oyunun en güçlü hero'su, yani oyunun en güçlü hero'sunu direkt bize veriyordur. En legend, efsane falan diyor işte arkadaşlar. Ya Powers ve büyücü yani, hani belli yani büyücü olduğu tipinden belli. Arkadaşlar şimdi upgrade'leri zaten yapmıştık ve bundan sonra da arkadaşlar Stick War üçün yeni videosu gelecek arkadaşlar. Onu da izlemesi izleyebilirsiniz derken dur abi, ben yeni şey almayı unuttum. Dur. Ben bir e, mağazaya gidebilir miyim abi? Mağazaya gidip böyle güzel güzel şeyler alacağım. Şimdi abi dinamitim kalmamış. Şöyle. Ay ne yaptım ben? Şuradan Stick War Legacy, gerçi Stick War Legacy de aynı şekilde yapıyorduk. Ee, bundan sonra Stick War üçün yeni videosu, bir videosu gelecek arkadaşlar. Uzun bir ay, şey süreden sonra bayağı aylardan beri video atmıyorum. Çünkü şey yapmıyor şimdi abi. dört yüz elli altı canı varmış. Nasıl bir şey abi? Hızlı diyordu. Aa, bu adam direkt ışınlandığı için hızlı diyormuş. Şimdi arkadaşlar bence şuraya Ee, koruma binasını dikelim. Birader sen gel bakalım. Abi bak şuralardan yanlardan büyücülerle sıkıştırırız, tamam mı? Bak buraya yanlardan büyücülerle sıkıştırırız arkadaşlar, tamam mı? Şuradan abi bak şuradan iki tane top var, hatta üç tane topumuzu ver. Hatta şuradan da koruma binasını bir yükseltelim. Ee, inşallah bu hero iyi iş yapar arkadaşlar. Yani bu hero'ya güveniyorum. Çünkü abi bir de Aa, burada bir kral var. Tipine bak, bu bizim düşmanımız mı, adamımız mı, kralımız mı anlamadım ki. Neyse arkadaşlar abi şuradan da topçularla şey yaparız hatta abi e, hatta ya şunu yükseltecektim neyse. Şu koruma binasını iki seviye yükseltecektim de neyse abi. Şimdi arkadaşlar bakalım ilk adamlar geliyor. İlk dalgalar genelde aslında sıkıntı olmama ama işte oyuna e, adapta oyunda e, gelişme süreci olduğu için sıkıntı da çıkarabiliyor ilk dalgalar. Abi inşallah ya güzel bir sonuç alalım. Bari son bölümde güzel bir sonuç alalım. Ne oluyor abi? Oo, arkadan da geldi bunlar. Ne yapıyor bu adam? Normal vuruyor, yumruk atıyor. Aa, adam yumruk atıyor. Bak bu hero'dan beklemedim bir şeydi bu arada bu. Abi bu arada sen şuraya bir topçu versene ya.
Abi sen bir canını doldur. Hayda. Abi. Hop. Gel bakayım sen. Tamam. Aa. Oo, ateş topu yağdırdı. O güzel zaten, gel kapakta da vardı. Abi. Bu nedir? İskeletler çok fena geldi acı. Oo! Çok pis geldiler bu arada. Çok pis. Büyücü. Tamam. Tamam tamam. Allah'tan iskeletler çok sıkıntı yaratmıyor abi. Başlat dedim. Hala başlatmadı ya valla. Ekstradan para almamak için. Oo, nekromanser de gelmiş. Ben de diyorum niye bu kadar iskelet çıktı abi, adam ki nekromanser gelmiş. Bak ateş topu falan da atıyor bizimki arada sırada. Şimdi uçanlar uçanlar büyüyünce bize e, yani bizim askerlerimize saldırma ama en büyük e, risklerden biri res ne diyor pes falan bir şeyler. Ha bu kim ya? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? Abi şuradaki şuradakini bir yükselsene. Tam böyle köşede kaldığı için kesişim noktası. Şu adamla dövüşelim bari ya. Bir tane iskelet çıkarmışlar. Şu sekiz. Ya başlat ya, bir şey olmaz diyebilirim. Yani öldürsem ya. Abi iki tane dinamitimi bari boşa harcamama neden olmaya. İki kişi geçti bu arada. Nasıl ya? on yedi. Arkadaşlar on yedide kalırsa diyeceğim de e, en son videoda da böyle demiştim ama on yedide kalmadıydı yani maalesef. Abi şimdi elemanlar geliyor, hatta ben buna bu ateş topu fırlatayım çünkü bu adam çok sıkıntı bir şey abi. Adamları kontrol ediyor, adamlar da güçlü. Abi şimdi bakalım, normal yumruk atıyor ya, tamam ama ooo, ne oldu buna abi? Adam evrim geçirdi. Ana. Bir dakika, bu dördüncü level'a geldi. Herhalde abi bak okçu e, kahramanda da öyle vardı. Dördüncü level'a geldiğinde yanında bir kurt çıkarıyordu. Şey kedi çıkarıyordu, bir çeşit. Hayvan çıkarıyordu. Galiba her hero'dur. İlk hero'da ve şeyde görmedim gerçi. E, şey e, çekişli olan hero'da görmedim de. Abi yani bunlar yani bilmiyorum. Galiba her hero'da dördüncü level'a gelince bir şey oluyor abi. Yani ekstradan bir şey oluyor. Şimdi abi Şunu yükseltelim. on yedi. Abi ben dinamitlerim boşa gitti, onu üzüldüm. Ama şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Final videosu o yani. Final bölümü oynadıktan sonra hilelisine direkt geçeceğim ve ve e, evet ateş topu atıyor arkadaşlar. Şu beyaz bar dolduğunda herhalde atıyor ya da bu yok ya. Beyaz bar dolmamış ki. Garip bir şey arkadaşlar. Allah. Hop. Abi şu çok iyi ya. Baksana adam boksör oluyor. Bu adam büyücü dedim ya. Bu adam hiç beklemediğim bir performanstı çıktı. Yani adamı ben büyücü falan sanıyordum ama adam yani boksör çıktı. Tabii yani her yaşta büyücü olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Evet adam bak gözüne ateş falan çıkarıyor. Ateş topu atıyor, atıyor falan. Evet başladım zaten mezarlardan sürekli ya bu haritada arkadaşlar bu e, mezarlı haritada yani hani bu karanlık haritada yanardağlı harita mı diyeyim ne diyeyim. He, illa ki mezardan bir adam çıkıyor yani illa her zaman normal yani dalga bitirseniz bile yani yandan yandan size bir hasar veren bir şey var. Şimdi abi şuradaki topu yükseltmem gerekiyor. Neden? Çünkü sürekli şuradan adam geliyor. O da beni çok rahatsız etmeye başladı. Harbiden yani her dakika her dakika bu ne yani? Orayı bir tutalım. O büyük şövalyeler de geldi. Abi ya çok güzel bak bir böyle bir şey yapıyor. Yerde bir taşlar falan vuruyor herhalde. Ve bu bölümde on beş dalga varmış. Bak şeyini fark ediyorum. Dalgalar ama biraz uzun sanki. On beş dalga var. Bu bizim için büyük bir avantaj. on dokuz değil on beş. Abi şuradaki topu da yükselt. Tamam şuradaki topların hepsi yükseldi. En azından bir seviye. Tamam. Abi yalnız bu hero bayağı iyiymiş. Ben böyle istatistiklerine baktığımda böyle e, kötü bir e, sonuç alacağımızı bekliyordum açıkçası ama. Çünkü baktığımda bizim bu çekiç elemandan daha kötü tüm e, şeyleri. Sadece hızlı işte bu ışınlanıyormuş o da. Ondan bir e, kazancımız olur dedim ama bu adam farklıymış yani. İşte istatistiklere bakmamak lazım her zaman. İstatistiklere güvenmemek lazım. Eee salar mısınız abi beni? Oo abi adam Illumina, Illuminati'den neler çıkardı abi. Illuminati sembolünden yani yıldız gibi ama. Abi yalnız şöyle bir şey yapalım mı? Çok güzel. Şu adamı öldürelim. O adam ölsün, o adam ölsün abi, o adam ölsün ölsün. Şimdi Büyük Berta. Abi şu şurayı bir e, yükseltelim. Sese bak diye değişik bir sesi var. Gayet arkadaşlar dün de arkadaşlar Plants ve Zombies'in final videosuna Kingdom Rush'ın videosunu attım. Ve e, şunu fark ettim arkadaşlar, Plants ve Zombies e, serimiz ilk, ilk çekmeye başladığında öyle değildi aslında da e, sonradan belli oldu. E, kanalımıza yani şu ana kadar herhalde en hızlı e, yani mesela videoyu atıyorum ya direkt en hızlı direkt video attığım gibi en hızlı ilgi gören e, oyun oldu arkadaşlar. Herhalde öyle yani Squad Legacy'yi bile geçti. Yani o da bayağı iyi. Şu an arkadaşlar Plants versus. Zombies bayağı bayağı seviliyor kanalımızın. O da bayağı iyi bir şey yani. Hani güzel bir haber. Şimdi abi ben şuralara vereyim. Şuralara vereyim. Ah be, şu var uçanlar geliyor. Nefret ediyorum abi şu uçanlardan. Allah'ın belası şeyler. Hop. Şöyle bir donduralım. İki kişiyi dondurdum. Neyse artık. Aa, bak aslında toplar hasar veriyor uçanlara ama isteyerek hasar vermiyor abi, olay o. Bak bak geçiyor abi ya. Vur. Allah'ım bir sürü adam geçiyor abi, bu nedir? Oh, iki yıldız tamam. Ee, üç yıldız hayallerimizi unutalım arkadaşlar çünkü yok öyle bir şey yok artık. Şimdi gelsin bakalım abi adamlar. Tamam abi ya, üzülmüyorum. Boş ver ve e, alandaki tüm toplarımız en azından bir seviye arttırılmış. İkinci seviyede, o da iyi, iyi bir haber. Ve evet. Gel abi. Ama bir şey diyeceğim. Böyle e, devalaş, dev hale geldiğinde ışınlanamıyor eleman. Onun için e, bir dezavantaj evet. Yani tüm kulelerimizi en az bir seviye yükseltmiş şekilde abi. Şurada sen bir ateş topu kullansam mı diyorum ya valla. Bazen abi geçen bölümde var ya Necromancer'lar bizi var ya yani perişan ediyordu az kalsın. Yani ben video izlerken fark ettim abi ne kadar bir dalmışlar bir dalmışlar abi. Yo hatta pardon geçen videodan ondan önceki videoda mıydı? Ya aynen ondan önceki videodaydı. Yo yo ama o zaman Necromancer yoktu. Geçen videoda arkadaşlar Necromancer yani baya e, sonlara doğru değil de mesela son dalganın biraz daha öncesinde baya böyle bir e, şey yapmış. Oradan adam geçmiş zaten baya. Yani oradan mı adam geçmiş? Tam onu da hatırlayamıyorum. Gerçi de yani, yani bir, bir savunmaya bir daha şey delmişler derken bu ne abi? Abi ne oluyor? Ana şey mi kilitledi? Kule ee? Adam ateş de demiyor. Ha gitti. O ne abi? Niye öyle kırmızı alıyor base arıyor? Tüm base'ine bir şey mi yapacağım diyor, elime geçireceğim diyor. Abi bunları tıkladıkça şey oluyor bu arada. Abi deli gibi para gelmiş, ben tabii kullanmamışım tabii yani. Neden kullanmıyorum abi? Abi ateş topu fırlatabilir miyiz? Abi. Hop oy son anda.
Şunları bir yükseltelim ya valla. Şu roketin bir e, hasarını bir fullleyebilir miyiz? Şu iki iskeleti öldürelim. Abi bu ne? Bu kırmızı şu eleman mı yapıyor? Şuradaki kral. Aynen abi, herhalde bu adam düşman yani. Ben şuna onu anlıyorum yani. Yoksa ya bir yardım yapardı bir adam bize. Aynen o, o adamın kalesinden, base'inden düşman geliyor. Aynen bu adam bize düşman. Zaten tipinden de biz yani. Şunun tipine bakın. Şunun tipinde hayır mı var Allah aşkına? Allah'tan gönderdiği adamlar çok güçlü değil yani. Örümcek falan gönderiyor Allah'tan. Arkadaş onuncu dalgadayız. beş dalga sonra ee, bölüm bitireceğiz. Bakalım abi. Yalnız bu bölüm bayağı epikmiş ya. Abi bir şey diyeyim mi? Size bir şey söyleyeceğim. Şuraya şuradaki ee, şeyi fullleyelim bak. Ee, şunu alalım. Sorkere. Sor, Sorcerer. Ee, artık onu alalım. Artık ne, neyse arkadaşlar şunu bir alalım abi. O kapının önüne. Ee, direkt kulenin önüne ee, golem koyarız. Golemi bir de hareket de ettirebiliyorduk. En son videoda ben onu öğrenmiştim arkadaşlar. Tabii ben onu bilmiyordum. Hop o yok ettim son anda. Abi onu abi ele geçirmiş. Öyle bir yere ele geçirmiş ki. Sığırın oğlu. Şu golemi bir yap. Set bin soldiers diye bir şey bir şey dedi arkadaşlar. Golemle ilgili bir şey mi dedi acaba? Ateş topu atmaya gerek var mı? Yok abi. Abi orada golem zaten oyalanıyor, tamam mı? Şu golemi fullleyelim. Allah. Bunlar tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hatta bu şeyde de vardı. Ee, goril, böyle dev, goril diyorum pardon. Dev ayak, dev ayak vardı ya. Dev, dev ayak mıydı? Koca ayak, koca ayak, koca ayak boss vardı ya. Devasa böyle. O yere vurduğunda böyle kulelere donduruyordu. Onun gibi böyle tıklamanız gerekiyor arkadaşlar ama onda hı, daha hızlı çözülüyordu sanki. Abo. Abi çok güzel be. Vallahi. İyi iyi iyi, güzel güzel güzel. Şu iki kişiyi de oyalayalım. Ha, bu ne abi şimdi, bu ne yani, bu niye böyle saçma sapan şeyler yapıyor bu eleman ya? Vallahi arkadaşlar bayağı sıkıntı. Şunu da yap. O ölür ya. Bu arada bir tanesini dondurabildim. Tamam çok güzel abi. Vallahi on ikinci dalgadayız hadi. Abi vallahi yoruyor yoruyor ya şu. Büyük Berta çok iyi, iyi abi ya. Büyük Berta. Büyük Berta'yı ele geçirmesinden kurtar hop. Ah be. Üçten fazla e, kuleyi fethedince hatta şurada da bir tane yapmış. O lav golemlerini gönderiyor. Yapınca işte zorlanabiliyorsa hatta ben şunları direkt fullleyeyim ya.
Bunlar da para kasarız. Hatta buradaki savunma çok önemli. Burayı ele geçirirlerse, yani buradan bir kere savunmayı kırarlarsa bittik bu arada ya. Kurtaramayız. Şunu da arttır. Hepsini arttır. Yani arttırdığım özellikle aslında tam olarak ne yaşadığını bilmiyorum ama arttır abi. Arttır anasını satayım. Bu arada, bu arada aslında şuraya var ya, büyücü alsaymışız iyiymiş. dört beş kere tıklamanız lazım ya. Büyük perteye ele geçirdi abi, vay be. Bir tane golem yeter mi emin değilim aslında. Ee, hatta şuradaki golemi de çıkarayım ben. Aynen şuradaki golemi de çıkar abi. O da yardıma gelsin Allah. Oo adam gidiyor. Bizim eleman da iş yapsın biraz ya. Bazen böyle oyunu o kadar kaptırıyor ki yani kara, ka, bizim eleman kahraman yani iş yapıyor mu yapmıyor mu bir tane sihi. İlginç bir ismi varmış. sekiz level olmuş bile şimdiden. Abi de böyle arada sırada böyle yerden Illum-, Illuminati e, sembolleri beliriyor. Onlar da e, sıkıntı oluyor yani. Çok güzel. Bir tane Tesla koyayım mı alsam, ne yapsam? Bizim eleman nerede? Çok güzel, tamam, o bizim elemanı son anda çıkardım abi. Tamam ya, bu kadar yükseltme yeter. Tamam dört üç üçten fazla yapınca yapamıyorum ya. O kadar hızlı değilim. Ya yaparım da yani hızlı olamıyorum ki. Ya bu bölüm bayağı uzun sürdü arkadaşlar ya. Bu bilmiyorum abi de final bölümünde olabilir yani, ondan da şüphelenmiyor değilim. Çünkü haritayı böyle hareket ettirmeye çalışıyorum. Hareket daha da fazla bir şey de göstermiyor, bilmiyorum arkadaşlar. Bu karışık mı gideceğiz? Farklı bir şey rota mı alacağız? Bilmiyorum ama. Bakacağız. Şuradaki koruma, koruma binasını yükseltmişiz. Full yapmışız bile. Ya senin var ya şu kuleyi, ah be iptal. Abi şu kuleyi var ya bir süreliğine hani engelleme olayına uyuz oldum ya. Vallahi abi. Here is this one Veznan mı? Ne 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 here abi? Oho oho. Ne yaptın birader sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Allah ne yaptı be? Yerden bir anda şey yaptı sanki. Bizim eleman mı yaptı? Göremedim bak onu. Onu vallahi göremedim. Bizimki bağırıyor abi. Bağırıyor, çığırıyor. Şunları bir yükseltelim abi.
E, yok artık abi, her yerden adam saldırıyor yani hani. Abi tıkla da yani biraz abartmamışsınız sanki ya. Hayır, ateş topunu da yani kullanmak hemen istemiyorum. Abi şuraya büyük Berta'yı yerleştir. Ağzına çak bundan abi. Bundan ağzına ağzına çakacağız. Aynen abi. üçten fazla yapamıyorum maalesef. Bu arada on bir diyor abi. Ne ara o kadar adam geçmiş. Hop. Ha bizim adam herhalde o şey yerden vurma. Bir anda bir anda adamlar bayağı yıkıldı. Ondan göremedim de tam orayı yani. Bak bir anda bir ateş oluyor, onu anlamadım. Bizim adam mı yapıyordu herhalde onu? Çünkü düşman öyle. Bizim adam yapıyordu. Şu ateş topu atma farklı. Ve her seviye atladığımda ilk baş iki tane ateş topu atıyordu sanki. Evet arkadaşlar bu bayağı çekişmeli. Allah belanı, Allah belanı. Ee, yok abi öyle bir şey yok. Allah'tan böyle aslında şöyle bir şey var. Şu iskeletler falan böyle sayı kalabalığı yani e, gözde böyle korkutuyor bayağı kalabalık oldukları için ama. Aslında e, pek bir olay yani bir şeyleri yok. Full korkutmak amaçlı yani. Göz korkutma, ha ha voy kal. Ya bu dalga geçiyor herhalde bize şu an. Bayağı böyle adam yolladı ya, bir şey oldu ya, kendisini bir şey sanıyor artist. Abi şuraya da hadi şundan dikeyim ya. Şöyle şunu yapayım. What? Ya ne şeymişsin birader. Bu neydi? Vallahi unuttum abi. Diğer mi teleport? Bu teleport pardon. Bu teleport. Ee, şu diğeri de adam öldürme miydi? Ha yirmi saniyede bir adamı toza dönüştürme, aynen o. Ya bir şey değil mi? Aslında kitlerken hani e, onları serbest bırakmaya aslında çok da uğraşmama gerek yok. Shot yüz missiles diyor arkadaşlar. Shot yüz tane roket ateşle görevi herhalde. Başarımıydı. Ve bir şey diyeceğim. Evet bizim e, karakterin özelliğiymiş abi. Şimdi sonradan fark et, şimdi fark ettim. Adam yerden e, şey yapıyor ve Aa, on beşte on beş diyor arkadaşlar. Ne oluyor şimdi? Evet. Ne diyorsun abi? Ne diyorsun birader? Şimdi ne yapayım abi, dur. Şuraya büyük Berta'yı yerleştir. Allah. Anam adam gitti. O, o mu şimdi saldırıyor? Abo.
Abi at ateş topunu ağzını kırayım senin ben. Ne zaman gene işledi ya. Oo arkadaşlar. Büyük savaş başlasın bakayım ha. Ya şunu yapma işte. Şunu yapma. Şunu yapma. Şunu yapma. Vallahi kolum ağrıdı ya. Bu nedir? Sal şeylerimi ya, Allah Allah. yüz seksen yedi tamam. Abi golem gel abi, sen böyle içeri doğru gel. Ben nereye? Aa, artık mi yaptım? Ah be abi adam geliyor. Abi dur dur, bizim adamla teki tek V S attıralım dur. Abi vallahi adam geliyor. Bak artiste bak, adam adam ölüyor, adam ölüyor, adam bizim adam ölüyor, nerede? Hemen buraya ışınlamam lazım. Abi koş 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 koş. Biz onlarla uğraşmayalım. Hoppa arkadaşlar dur abi dur, dur adamın canı az kaldı. Tamam ya bu adam. Yahu abi uyuz uyuz. Hiçbir şey yapamazsın benim kulelerime. Hiçbir şey yapamazsın. Ve dörtten dört tane yaptım. Abi bu ne oldu bu adama? Abu bu adam şeytan oldu be. Adamı öldürdük. Adam iki, ta, iki canlıymış. Bu ne? Abi bu savaş daha nereye kadar? Adam öldü. Bizim kahraman en sonunda öldürdüler abi yani. Adam ha, yaşadı yaşadı ölmedi bu zamana kadar. Abi inşallah öldürdük ama öldürdük ya. Canı az kaldı. Hadi arkadaşlar öldürdük sayılır. Bunu öldürünce yani oyun bitecek derken arkadaşlar David Veznan dedi arkadaşlar ve Aa ne oluyor? Adam gücünü kaybediyor arkadaşlar ve ooo. Eğer otuz tane star arkadaşlar, otuz tane yıldız alma başarımı şey yaptık. Oyun bitti mi? Victory diyor. Zafer. Arkadaşlar Veznan'ı e, bitirdim. Veznan olmuş yani, o elemanmış ve party time diyor arkadaşlar. Evet party time. Vay oyun bitti. General Harvey Defender. Yeah diyor arkadaşlar, bizimkiler de kutluyor. O Veznan denen Veznan'mış onun e, o işte e, nasıl nasıl diyorum işte o asa bize saldıran o eleman adam. Ve arkadaşlar e, abi çok güzel bir sondu yalnız ha. Vallahi güzel sondu. Adamı indirdik abi ama yani oyun sanki biraz hızlı bitti. Ama tabii kahramanını falan göstermek hileyle e, şey yapacağım arkadaşlar ve şöyle basarak arkadaşlar evet buraları geçelim ve aha. Evet arkadaşlar asa burada ve sonunda. Oo, asayı biri mi aldı? Mine. Arkadaşlar bir dakika, zaten bu oyunun iki tane daha oyunu var arkadaşlar. Kingdom Rush işte şu, şu aa.
Ana. Bonus level. Bunlar bonus level mı? Ha, bunlar bonus level arkadaşlar. Bonus level'ları varmış. Tamam arkadaşlar, artık bunda o zaman e, hileli şeyinde oynarız. Abi upgrade'lerden zaten bir şey yapmamıza... Allah yanlışlıkla. Abi otuz bir yıldızımız varmış ya. Yanlışlıkla e, resetledim arkadaşlar ama zaten bu önemli değil arkadaşlar, hileli zaten. E, şey yapacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bakıyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda Kingdom Rush serimizi bitirdik arkadaşlar. E, ve e, gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Bonus level'lar varmış. Bonus level'lar arkadaşlar hilede oynar zaten, sıkıntı yok. Artık bölüm bitirdik. Hayatta kalma modu, hayatta kalma modunda da e, hayatta kalmaya çalışacağız. E, bitirdik. E, bir, o Veznan denen elemanı, herifi öldürdük. E, o düşman da belli yani. E, ve bayağı uzun bir savaştı aslında yani, onu söyleyebilirim ve arkadaşlar gerçekten güzel bir savaştı arkadaşlar ve e, ama Asayı bir aldı arkadaşlar, sonunda falan dedi, ne olacağını bilmiyorum arkadaşlar, yani bunun diğer oyundan da herhalde devamı devam edecek diye düşünüyorum. Arkadaşlar video ben tabii ki like abone olmayı unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere. Hadi bakalım, bay bay.